4 Ağustos 2011 Ankara Hacı Bayram Camii Meydanı. Yeniden bir düzenleme yapılmış. Ben yeni geliyorum. Şu anda iftardan sonraki insan manzaraları. Evet, Ramazan'ın hilalini buradan görebiliyoruz. Rabbim inşallah Kadir Gecesi'ne, ardından da Ramazan bayramına ulaştırsın. Özbekistan evi diyor ve at sanatı var. Allah, Muhammed, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.
Var mı senin saatine?
Allah Celle Celaluhu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed aleyhisselam ve Peygamberimizin hilyesi, hilye-i saadetleri. Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn ile devam ediyor. Ve ışıklı panolar hem Fatiha suresi hem de Bakara suresinin ilk 5 ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihatil Kitab. Suratu Fatihatil Kitab. Kitabı Açış Suresi ve Suratul Bakara ve Bakara Suresi. Miyeten ve themanun ve sitte ayet. 286 ayet. Başka bir levha. Ortada Muhammed Aleyhisselam, Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali. Burada da yine Allah levhası. El-Aziz, El-Mu'min, El-Muğni, El-Gani isimleri.
Ve yine Peygamberimizin hilye-i saadetleri. Burada da nazar ayeti var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yekâdullezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemmâ semi'û zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Sadakallâhul azîm. Ve alallâhi felyetevekkelil mutevekkilûn. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hoş geldin. Özbekistanlı mısın?
Evet.
Nasıl satışlar?
Elhamdülillah.
Senin levhaları okudum.
Maşallah.
Nerelisin Özbekistan?
Özbekistan Taşkent'ten.
Taşkent. Taşkent'teki Hazreti Osman'ın Estağfirullah, Bismillah Feseyekfikehumullah ayetinin üzerine şehit edildiği nüsha orada.
Ve huve semi'ül alim. Ha.
Sen gördün mü onu?
Evet, ben gördüm onu.
Nerede o? Taşkent'te.
Taşkent'in merkezinde
Nerede muhafaza ediliyor? Şöyle gel.
Hazreti İmam Mecmuası'nın içinde kütüphanede.
Kütüphanede gördün mü?
Ha, evet.
Hazreti Osman'ın kanının üzerine aktığını ben belgeselde yani bizzat gösterdiler.
Şehit olma. Hı hı. Ha. Ha.
Kanı aktığı ayeti. İşte okuduğum ayet Estağfirullah, Bismillah Feseyekfikehumullah.
Hmm. Allah. Ve huve semi'ül alim.
Allah sana yeter ayeti.
Evet.
Yani Allah sana yetmez mi adeta?
Hmm.
Yani belki bir mucizenin orada gerçekleşmesi, Rabbim o mucizeyi, o ayetleri anlayanlardan eylesin.
Evet. Amin.
Var mı Ramazan'da bize bir söyleyeceğin mesaj Özbek kardeşlerine? Bütün dünya izleyecek, bunu koyacağım internete. Söyle bakalım. Var mı istediğin?
Herkese hayırlı Ramazanlar
Mübarek Ramazan'ın bugün 4. günü. İnşallah yarın 5'e başlayacağız.
İnşallah.
Hacı Bayram Meydanı yeniden düzenlenmiş.
İnşallah.
Ben ilk defa geliyorum bu sene Ramazan'da. Nasıl satışlar?
Satışlar olur elhamdülillah.
Ne zaman başladı?
3 gün önce Ramazan'ın ilk gününden.
Ramazan'ın ilk günü. Peki Ramazan mesajını alalım.
Ha.
Neler söylüyorsun? Hem Özbek kardeşlerine hem Müslüman dünyanın neresinde olursa olsun kardeşlerine ne diyorsun?
Evet.
Söyle bakalım.
Tüm İslam alemine önce ben Ramazan ile mübarek ediyorum.
Allah razı olsun.
Onlar ile buradaki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk kardeşlerimiz, bütün İslam aleminde ve Özbek kardeşlerimize de Bahadır ben ismim.
Ve bütün İslam alemindekileri de. Ben de aynı, Allah razı olsun. İsmini alayım. Bahadır Bey'e bu mübarek gün ve mübarek geceler için ve Kadir Gecesi ile ilgili bir mesajın varsa onu da alalım. Mübarek Ramazan geceleriyle ilgili mutlaka ve Kadir Gecesi ile ilgili mesajın olacaktır yani.
Ha, anladım.
Herkese Allah'tan bereket dilerim. Herkes insan için.
Allah razı olsun.
Bu Ramazan hayırlı olsun. Sadece bu ülkenin insanlar için değil, bütün İslam alemi, Müslümanlar için.
Allah razı olsun. Çok güzel temennilerde bulunuyor. Bütün İslam alemi için diyor bu Ramazan hayırlara vesile olsun. Kardeşimizden özel bir bilgi aldık. Zaten ben belgeselde izlemiştim. Hazreti Osman'ın şehit edildiği Kur'an-ı Kerim oradaydı.
Evet, tabii bizde.
Sizden de camisini de öğrendim. Teşekkür ediyorum.
Hazreti İmam Mecmuası içindeki kütüphane içinde saklanıyor o kitap mübarek.
Allah razı olsun.
Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit kanları kitap üzerine dökülmüş.
Evet.
Orada aynı o kitaptan Özbekistan'da biz bir tane nüsha yaptık.
Aynısı mı? Aynı nüsha.
Aynısından Ceylan derisi üzerine aynısından bir tane de kopya el yazması oldu.
Aynısı. El yazması. Çok ilginç.
Orada benim babam ile ben beraber çalıştık orada.
Evet.
Çalışmada birkaç görev aldım.
Görev aldın. Bu hat sanatına ondan mı ilgin?
Evet, ben babamdan öğrendim.
YouTube'da bunu yayınlayacağım. Yayın hakkını veriyorsun. Bahadır kardeşim. Senin için bir mahsuru yok değil mi?
Yok.
Yani bunu yayınlamakta bir mahsuru yok. Allah Bahadır kardeşime ve onun gibi İslam'a hizmet yarışında kaim ve daim olanlara yani yardım etsin, lütfunu ihsan eylesin.
Amin. Amin.
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Allah sizden ve bu videoyu izleyen herkesten razı olsun. Çeken Doktor Erdoğan Köycü, Başkent Ankara, Hacı Bayram Meydanı. Son mesajım varsa alayım.
Ya, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olun.